Romatizmal hastalıklar heterojen bir hastalık grubu. Yani pek çok hastalık romatizmal bulgulara sebep olabilir. Biz romatizmal hastalıkları sınıflandırırken bir enflamatuar yani iltihabi romatizmal hastalıklardan bahsediyoruz. İki, dejeneratif yani yıpranmayla, doku hasarıyla seyreden romatizmal hastalıklardan bahsediyoruz. Üçüncüsü de fibromiyalji gibi fonksiyonel bozukluklardan bahsediyoruz. Bu üç hastalık grubunun tedavilerinin ortak yönleri olduğu gibi birbiriyle çok ilgili olmayan yönleri de var. Enflamatuar hastalıklarda yani iltihaplı eklem romatizmalarında vücudun bağışıklık sistemi temel sorun olduğu için bağışıklık sistemini etkileyen ilaçlar kullanılır. Kandaki iltihabı düşürecek, vücudun aşırı reaksiyonlarını bloke edecek, böylece eklem hasarını engelleyecek ilaçlar verilir. Eğer doku hasarı gelişmişse elbette bunun fizyoterapi ve rehabilitasyonu gerekir. Dejeneratif hastalıklarda yani tendon zedelenmeleri, eklem kireçlenmeleri gibi dokuların, vücudun kas iskelet sisteminin dejeneratif hastalıklarında tedavi daha çok fizik tedaviyle ilgilidir. Elbette kilonun verilmesi, kas gücünün restorasyonu, postürün düzeltilmesi, günlük yaşamın planlanması, hastanın daha iyi beslenmesi gibi pek çok faktör işin içerisindedir. Ancak işin özünde management dediğimiz hastanın idaresinde veya hastalığın idaresinde fizyoterapi temel rol oynar. Bu tür durumlarda yine temel tedavi yöntemimiz egzersizdir. Kasların güçlendirmesi için güç artırıcı egzersizler, genel sağlık için aerobik egzersizler, etkilenen bölgelerin gerilmesi, stretching denilen germe egzersizleri, bir takım gevşeme, relaksasyon yöntemleri doku hasarının engellenmesinde, iyileşmenin hızlandırılmasında önemlidir. Elbette bunun yanında lokal tedaviler, enjeksiyonlar veya çeşitli ilaç tedavileri de var.